Başaklar, yükselen Başaklar, Astroloji kanalına hoş geldiniz. Haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Aynı zamanda da Eylül ayına girmiş oluyoruz. Eylül ayı dolu dolu bir ay, dolayısıyla bu haftanın gündemleri de yoğun olacak. Ee, Eylül ayı aylık burç yorumlarını dinlemediyseniz bu arada mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Sevgili Başaklar, e, hem ilişkileriniz hem de ortaklık alanınızda güçlü etkiler hissedeceğiniz bir hafta. Sizin için zaten Eylül ayı gerçekten çok önemli bir ay. Haftanın ilk gününde şimdi Satürn Balık burcuna gerileyecek. Yani retro yaparak gerileyecek. Evlilik, ikili ilişkiler, iş ortaklıkları ve uzun vadeli anlaşmalar konusunda geçmişten gelen meseleleri tekrar masaya yatırıyor olacak. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıllarında temeli atılmış ama tamamlanmamış ilişkisel dinamikler veya ortak projeler bu dönemde yeniden değerlendiriliyor olacak. Satürn Retrosu size sağlam temeller üzerine kurulu e, güven veren bağlar kurmanızı öğütlerken zayıf ya da dengesiz ilişkileri sonlandırmanızı sağlayacak. Bu süreçte hem özel hayatınız hem de iş ortaklıklarınızda sınırlarınızı yeniden çiziyor olacaksınız. Geleceğe dair daha net kararlar alacaksınız. İçsel olarak bu dönemde partnerinizle iletişiminiz daha sorumluluk odaklı bir hal alabilir. İlişkiye dair daha gerçekçi adımlar atabilirsiniz. Yani daha öncesinde iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıllarında bir e, olay yaşandı ve siz bunu halının altına ittiniz. Ve ilişkinizin temelleri çok da sağlam değil. Şimdi Satürn burada gerilerken diyecek ki sen bunları halının altına ittin ama bu e, ilişkinin bitmesi gerekiyorsa, eğer hala e, güçsüzse bazı temeller, bunları bitir. Çünkü bu ilişki sana mutluluktan çok mutsuzluk getiriyor. Sen kendini kaybetmiş durumdasın. Artık bu ilişkiyi sonlandır, önüne bak dediği bir süreç olacak. Haftanın başında ev, aile, kökler, yaşam alanınızla ilgili konular ön planda. Ee, burada perde arkasından gelen bir haber ya da aile içinde uzun zamandır konuşulamayan bir konunun açığa çıkabileceğini gösteriyor. Geçmişten gelen bir meseleye çözüm bulma şansı da veriyor olacak aslında. Evde yapılacak küçük düzenlemeler, tadilat veya dekorasyon fikirleri gündeminize gelebilir. Aile bireyleriyle sıcak ve yapıcı bir iletişim kuracaksınız. Duygusal anlamda ise geçmiş anılarla bağlantılı bir nostalji hissine kapılacaksınız. Bu hem duygusal hem de fiziksel anlamda kendinizi toparlamanızı sağlayacak. Daha sonrasında aşk hayatınız, yaratıcılık projeleriniz, hobileriniz, çocuklarla ilgili konular daha gündem olacak. Ee, kendinizi hem özel hem de yaratıcı alanlarda çok daha rahat ifade edebileceğinizi gösteriyor. Bir projeye başlamak, romantik bir adım atmak ya da sanatsal bir faaliyette bulunmak için çok uygun bir zaman. E, bastırılmış duygularınızın ya da geçmişteki bir aşk hikayesinin zihninizi meşgul edebileceğini de işaret ediyor aynı zamanda.
E, yaratıcılık gerektiren e, işlerinizde ilhamınız da yüksek olacak fakat zaman zaman geçmişten gelen duygusal yoğunluk dikkatinizi biraz dağıtabilir. Çocuk sahibi başaklar için çocuklarla ilgili güzel gelişmeler, güzel haberlerin alınabileceğini de söylemek isterim. Sonrasında e, sosyal çevreniz ve aşk hayatınız arasında bir denge kurma ihtiyacınız da doğabilir. Belki partneriniz sosyal çevrenize dahil olmak isteyebilir. Ya da arkadaş ortamınız ilişkiniz üzerinde belirleyici olabilir. Aynı zamanda gelecek planlarınız ve mevcut romantik ilişkiniz arasında seçim yapma gerekliliği de gündeme gelebilir. Sosyal davetler, etkinlikler ve arkadaş buluşmaları açısından hareketli bir zaman olacak. Ama bu hareketlilik içinde partnerinize de zaman ayırmanız ilişkinizin dengesi için çok önemli olacak. Yani e, burada e, başka şeylere yoğunlaşarak e, partnerinizden kısarsanız e, daha sonra tartışmalara neden olabilir. İlişkisi olmayan başaklar içinse arkadaş çevresi aracılığıyla yeni bir tanışma ihtimali olduğunu söylemek isterim. Haftanın ortasında günlük iş hayatınız, çalışma arkadaşlarınız, sağlık rutinleriniz ve hizmet alanınızda güçlü bir dönüşüm etkisi var. Ee, seyahat ve yurt dışı bağlantılı işlerden beklenmedik fırsatlar gelebilir. Finansal ortaklıklar veya başkalarından gelen destekler alanında ilham verici gelişmeler yaşayabilirsiniz. İş ortamında güçlü kişilerle temas halinde olabilirsiniz bu arada. Uzun vadeli projeler için sağlam bağlantılar oluşturabilecek fırsatlara sahip olacaksınız. Sağlık açısından da e, aslında haftanın ortasında başlayacağınız bir tedavi, diyet, spor ya da rutin, rutin oluşturmak, yani uzun vadede olumlu sonuçlar almanızı sağlayacak. Günlük hayatınızda küçük değişiklikler bile size büyük fayda sağlayabilir. Ee, çalışma hayatınızda enerjik ve üretken olmanızı sağlayacak bir gökyüzü de var. İş yerinde bazı gerçekler, e, gerçekleri öğrenebilir ve buna göre pozisyon alabilirsiniz. Maddi konularda özellikle işten gelen gelirlerinizde bir hareketlilik olabilir. Enerjinizi işinize ve maddi hedeflerinize odaklarsanız eğer hızlı e, gelişmeleri de ilerlemeleri de kaydedebileceğinizi söylemek isterim ama aceleci davranmamak, uzun vadeli planlarınızı bozmamak açısından çok çok önemli olacak. Ve hafta sonuna geldiğimizde, hafta sonu ilişkilerde iletişim konularında gündeme, gündeminiz olacak aslında. Partneriniz veya iş ortağınızla bir fikir ayrılığı olabilir. Kendi bakış açınızı net bir şekilde ifade etmek e, birazcık sizi zorlayabilir. Aynı zamanda karşı tarafın düşüncelerini anlamaya çalıştığınız bir dönem olabilir. Size hem kendi ihtiyaçlarınızı hem de karşınızdaki kişinin beklentilerini daha iyi anlama fırsatı sunacak gökyüzü. İlişkilerde dengeyi sağlamak önümüzdeki günlerde size fayda sağlayacak. Çünkü hemen tutulma öncesi bunlar yaşanacak ve tutulma da zaten sizin e, ilişki ve evlilik alanınızda gerçekleşecek, ortaklık alanınızda gerçekleşecek. Önümüzdeki altı ay boyunca ilişkilerinizde köklü değişimleri size getirecek. Bu tutulma Başaklar için bir ilişkinin resmileşmesi, evlilik kararı veya iş ortaklığında önemli bir adım anlamına gelebilir. Diğer yandan zayıf temeller üzerine kurulmuş ilişkiler veya artık size hizmet etmeyen ortaklıklar bu dönemde sonlanıyor olacak. Hem Satürn Retrosu var aynı alanda hem de Balık burcunda bir ay tutulması gerçekleşiyor. Bu duygusal anlamda güçlü bir yüzleşme süreci olacak sizin adınıza. İlişkilerde dürüstlük, netlik ve karşılıklı anlayış çok daha fazla önem kazanacak. İlk başta ayrılıklar veya bitişler zorlayıcı görülebilir ama uzun vadede sizi daha sağlıklı ve uyumlu bağlara taşıyor olacak. Bu tutulma hayatınızda gerçekten değer katan insanlarla ilerleme, gereksiz olanları, size e, mutlu etmeyenleri, geride tutanları, gele, gelişiminize katkı sağlamayanları, gelecekte yanınızda olmayanları bırakma fırsatı sunuyor olacak. Toparlayacak olursam sevgili Başaklar, bu hafta sizin için özellikle ilişkiler ve ortaklık alanında çok önemli bir dönüm noktası. Ee, burada Satürn Retrosu ile geçmişten gelen meseleleri yeniden yapılandıracaksınız. Sağlam e, bağlar kurma fırsatı bulacaksınız. Ay tutulması ise size netlik, cesaret ve değişim getirecek. Önümüzdeki altı ay boyunca ilişkilerinizde daha fazla istikrar ve karşılıklı uyum arayacaksınız. Bu süreçte hem özel hayatınızda hem de iş hayatınızda net sınırlar belirleyerek kendinizi daha güvenli bir zemine oturtacaksınız. Unutmayın ki bu hafta alacağınız kararlar önümüzdeki aylarda hayatınızın temel taşlarını oturtuyor olacak. Çok önemli bir ay, çok önemli bir hafta sizleri bekliyor. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.